7. Bölüm Davranış Zekası. Kişinin kendi gayretleriyle oluşturduğu iç eğitim ve öz terbiye sonucunda davranış zekası oluşur. Çevremizdeki bazı insanlar için kendisini ne kadar iyi yönetiyor, ne kadar güçlü bir kişiliği var deriz. Bu özelliklere sahip olan kişinin bir bilardo oyuncusu olduğunu düşünelim. Oyuncunun katılacağı maçı kazanması usta vuruşlara bağlıdır. Bu vuruşları yapabilmesi için günlerce çalışması gerekir. Benzer şekilde insanın iyi kişilik özelliklerine sahip olması için de belli düşünce, duygu ve davranış kalıplarını kimyasal harflerle beynine kazıması ve bunu tekrar ederek pekiştirmesi şarttır. Bu kişiler sonuçta kişisel gelişimlerini tamamlamış insanlar olarak karşımıza çıkarlar. Ancak bunu başarabilmek kolay değildir. Adeta sanat icra eder gibi çabalamak gerekir. Duygu kalıplarının yani inançların oluşması için bilgi temelli kabul edilişler olması önemlidir. Eğer inançlar ön yargı veya tutku şeklinde kabul edişler ise insanı yanlış temel üzerine oturtan bir kişilik yapısına büründürebilirler. Bu da kişiyi belirsizliğe, tahammülsüzlük sonucuna götürür. Bilgi temelli araştırma. İnsan ilk duyduğu ya da gördüğü şeye inanmak eğilimindedir. Ancak doğru düşünce ve duygu kalıbının oluşması için bilgi temelli araştırmalar yapması şarttır. Bu da zihinsel çaba gerektirdiği için zordur. İnsan beynindeki bir dosyayı açık tutması belirsizlik demektir. Kişinin o konuya fazladan enerji harcamasını gerektirir. İnsanların çoğu var olanın üstünde bir güç sarf etmemek için zihinsel uğraş vermeden çıplak gözle gördüklerine, duyduklarına, okuduklarına inanırlar. Bu inanışlar bilgi temelli olmadığı için de ön yargı ve tutku oluşturur. Fakat muhakeme yaparak düşünen kimseler, beyindeki belirsizliği iyi çözen, daha doğru kararlar veren insanlar olurlar. İnanmak düşünmekten daha zordur. İnanmak yani duygu kalıbı oluşturmak, düşünce kalıbı oluşturmaktan daha zordur. Bu sebeple olgun insan ön yargısız olan değil, ön yargısını fark eden insandır. Çünkü peşin hükmü olmayan kişi neredeyse yoktur. Benim hiçbir şartlı düşüncem olmamalı demek hayalciliktir. Zira hepimiz çocukluğumuzdan itibaren peşin fikirler ediniriz. İnsan hangi konuyla ilgili şartlı düşüncelerin olduğunu bilirse, o mevzuda karar alırken kendi güçlü ve zayıf taraflarını da göreceği için daha doğru davranabilir. İnsanın iyi bir davranış geliştirebilmesi için iyi şeyleri sevmesi gerekir. Sevdiğimiz güzel şeylere yöneliriz ve bunun sonucunda beğenilen davranışlarımızla doğru örnekler ortaya koyarız. Bu ancak başlangıçta yapılması gereken zihinsel sorgulamayla mümkündür. Olumlu duygular. 2. Bölüm.
İnsan doğasında olumlu ve olumsuz duygular vardır. Bununla beraber iyiyi, doğruyu ve mükemmeli sevebilme özelliği de mevcuttur. Yapıcı duygular insandaki temel duygulardandır. Sevgi, ümit, güven, şefkat, iyimserlik, mutluluk bunlardan bazılarıdır. Bunların içinde çeşitli katmanlarda diğer duyguların bulunduğunu da söyleyebiliriz. Sevgi. Sevgi insanları birbirlerine yaklaştıran, görünmez bağ denilebilecek bir duygudur. Nasıl ki atomun içinde nötron, proton ve elektron varsa ve bunları birbirine bağlayan şey çekim kuvveti ise canlılar arasındaki çekimi sağlayan şey de sevgi duygusudur. Eskilerin kuvve-i cazibe dedikleri şeydir bu. Sevginin üzerine değişik olumlu duyguların eklenmesiyle de sevginin türleri oluşur. Renkler ve duygular. Renkler beyazla siyah arasında değişir. Beyazdan başlayarak kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ve siyah şeklinde devam edip gider. Ortaya kırmızı ve mor ötesi ışınlar çıkar. Bütün renklerin hızla bir arada dönmesi sonucunda da beyaz oluşur. Beyaz saflığı gösteren renktir. Kırmızı sevgiyi ifade eder. Sarı korkunun, mavi de güvenin temsilcisidir. Mavide sınırsızlık duygusu da yer bulur. Siyah insanı karanlığa doğru götüren renktir. Duyguların birleşimi. Sevgiye ümit eklendiğinde insanı harekete geçirir ve yaşama sevincini arttırır. Sevgi ile ümit beraber olduğunda motivasyon ortaya çıkar. Eğer ümitsiz bir sevgi söz konusuysa çaresizlik duygusu doğar. Bu sebeple pozitif duygular içerisinde en önemlileri sevgi ve ümit duygularıdır. Bu hislerin beraberliği sevgiyi artırıcı etki yapar. Eğer insanın sevgi nesnesi karşısındaki olursa empati ortaya çıkar. Bu da sevgiyi arttırarak dostluğun doğmasına yardım eder. Sevgi ile üzüntü duygusu birleştiği zaman acıma, sahiplenme hisleri oluşur. Sevgi saldırganlık ile birleştiği zaman kontrol etme isteği açığa çıkar. Saldırgan kişilerdeki sevgi, sevdiğini disipline etmek şeklindedir. Bu çoğunlukla zarar veren bir sevgidir. Sevginin kullanımı. Sevginin kullanımı sevgi nesnesine göre belirlenir. Sevginin sosyal duygulara dönüşmesi de böylelikle gerçekleşir. Sevgi, erotik, romantik, aşkın ya da diğer tanımıyla spiritüel sevgi biçiminde türlere ayrılabilir. Sevgi türleri. Erotik sevgi sonsuz zevk içerir. Bu tür sevginin esası karşıdaki insanın cinsel çekilici olduğundan cazibenin kaybı durumunda sevgi de yok olur. O yüzden bunun şartlı sevgi olduğunu söyleyebiliriz. Cinsel arzular neslin devamı için önemlidir. Fakat insanın bütün yaşamını zapt etme ihtimali de olan bir güce sahiptir.
Erotik sevgi insan dışındaki diğer canlılarda da vardır. Romantik sevgi ise soyut bir zevk içerir ve daha çok insana özgüdür. Sevgi ile bağlılığın bir araya gelmesi sonucunda aşk oluşur. Kişi sevdiği kimseye bağlandığı için şiddetli bir şekilde onu düşünür, arzular. Aşk bir müddet sonra tutkuya, yani kişinin sevdiği için kendini feda etmesine dönüşebilir. Onun için ateşe atılır, yanar, hastalanır. Sevgi öyle bir duygudur ki insan sevilene doğru göç eder. Aşkın sevgi. Sevgi türlerinden biri de aşkın sevgidir. Kendisini güçsüz, zayıf, yetersiz hissettiğinde her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, bütün olayları kontrol altında tutabilen, her şeyin anahtarı elinde olan, göremediği ama hissettiği bir güce sevgi duyar. Bu büyük güce yönelen his, manevi özelliği olan bir muhabbettir. Bu güçlü his, bağlılıkla birleşirse Mevlana'nın Hakk'a olan sevgisi gibi derin bir aşk olur. İnsan bu dereceye erdiğinde öyle bir hale gelir ki sanki her an yaratıcıyı görüyordur. Onun yanındadır. Kendini ona feda etme derecesinde sever. İnsan güzeli sever. İnsanda mükemmeli sevme eğilimi vardır. Kişi hoşlanmadığı, görüşmekten haz etmediği birinin bile iyi yanlarını sevebilir. Bu diğer canlılarda olmayan bir hususiyet olduğundan insanın tekamül etme vasfını da gösterir. İnsan gelişim sürecinde yaşar. Onu ilerleten şey güzel olanı sevme duygusudur. İnsan statükodan, tutuculuktan hoşlanmaz. Yenilik arayışıyla yaşar. İşte bu noktada dinamik olma özelliği taşıyan sevginin insanoğluna en yakın ve yardımcı duygularından biri olduğunu görürüz. Sevme duygusu geliştirilebilir mi? Sevme duygusunu köreltmek de geliştirmek de mümkündür. Sevgide önemli olan sevgi nesnesinin ne olduğudur. Mesela bazı insanlar çok sevgi doludurlar fakat sadece kendilerini ya da yanlış şeyleri severler. Oysa doğru olan iyiyi ve güzeli sevebilmektir. İnsanlar arasındaki muhabbetin artması için sevgi davranışlarının karşılık görmesi önemlidir. Mesela aile içinde sevgiyi arttırmak istiyorsak aile fertlerine içtenlikle ve samimiyetle davranarak duygularımızı pekiştiren örnekler sergilemekte fayda vardır. Ancak sevgi karşılık görmediğinde söner. Bu sebeple devamlı beslenmesi gerekir. Çocuklarda sevgi. Sevginin en yoğun olduğu varlık çocuktur. Çocuklar genel olarak kendilerine bakan insanı severler. Annelerini ya da annelerinin yerine geçebilecek bakım veren kişiyi çok severler. Çocuk büyüdükçe sevgisini dağıtmayı öğrenir. Mesela annesinden sonra babasını, oyuncaklarını, ailesini sevmeye başlar. Sevginin doğru dağılımı kişinin kendi varoluşunu, evrendeki konumunu, evrensel bütünlük içindeki yerini bilmesi sonucu bütün sevgi taşlarını doğru yere oturtmasıyla sağlanır.
Çocuk en nihayetinde kendisini bütünün parçası gibi görür ve sevgi kartlarını yerli yerine koymayı başarır. Otistik çocuklarda sevgi. Otistik çocuklarda beynin sevgiyle ilgili alanları gelişmemiştir. Otistik çocuk kucağa alındığında tahtta oturuyormuş gibi durur. Sevgi yoksunluğunu anlayabilmek için otizmi bilmek gerekir. Otistik çocuklar karşı tarafın sevgisini anlamadıkları gibi acısını da hissedemezler. Karşıdaki insan zarar görse bile otistik çocuğun beyninde onun canının acıdığı ile ilgili bir algı yoktur. Çünkü duygusal farkındalığı gelişmemiştir. Onun dünyasında tek doğru vardır ve bu genellikle kendisiyle ilgilidir. Sadece kendisine bakan kişiyi değerli görür. Kısmi otizm gözlenen çocuklarda bazı duygular gelişmiştir. Ancak tam otistik olanlarda hiçbir sevgi tezahürü görmek mümkün değildir. Arzu kendisinin, sevgi sevgilisinin yararını ortaya koyar. Sevgi piramidi. İnsanlar sevgiyi üç türlü kullanırlar. Birincisi sevgiyi sıradan kullanan kimselerdir. Bunlar günlük yaşayan eşini, ailesini, yemek yemeyi vesaire seven kişilerdir. Sevdikleri şeyler daha çok maddi ve manevi çıkar sağlayacak cinstendir. İkincisi sevgiyi üstün şekilde kullanan kişilerdir. Bunlar birinci gruptakilere ek olarak yaşadıkları toplumu ve dünyayı da severler. Bir de bilgece sevgi vardır ki insan bu sevgi türünde diğerlerine ek olarak evreni ve yaratıcıyı da sevdikleri için katmıştır. Yalnızca dünyayı değil, ölüm sonrası yaşamı da sever. Bilgece sevmeyi başarabilen insanlar piramidin tepesindekiler gibi sayıca azdır. İdeal olan sevgi şekli ölüm sonrasında düşünerek sevmeyi başarmaktır. Yalnızca dünya hayatını baz almak insanı sınırlı bir sevgiye götürür. Ölüm sonrasını düşünerek sevebilmek bilgelerin başardıkları bir iştir. Bu sebeple de zordur. Sevgi güzele duyulan istektir. Sevginin davranışlara yansıması. Sevginin davranışa yansıması şeklini daha çok sevgi nesnesi belirler. Bir insanı kişiliği sebebiyle mi yoksa sahip olduğu sıfatlardan dolayı mı seviyoruz sorusu bu konuda önemli bir sorudur. Eğer duyduğumuz his o kişinin karakterine yönelik bir sevgi ise daha kalıcıdır. Ama aslı sevdiğimiz muhatabımızın sıfatlarıysa o sıfat olmadığında muhabbet de biter. Yani sevginin karşılıklı ve uzun süreli olması için karşı tarafın kişiliğine yönelmesi gerekir. Ayrıca insanlar arasındaki iletişimin devam edebilmesi için duygular muhakkak karşı tarafa aktarılmalıdır. Bu anlamda kadınlar iletişimde sevgiyi çok iyi kullanırlar. İnsan evlenmek, yatırım yapmak gibi hayatıyla ilgili riskli kararlar arifesinde mantıksal ihtiyaçlarından çok duygusal ihtiyaçlarının sesini dinleyerek hareket eder. O halde duyguların karar verme mekanizmasında ve iletişimde önemli olduğunu söyleyebiliriz. Vücudumuzda dolaşan kan neyse iletişimde de duygu o anlama gelir. Duygudan yoksun bir iletişim kalıcı olmayacaktır. Reklamcılar bu psikolojik gerçekliği kullanarak tanıtımını yapmak istedikleri nesneyi sevdirmeye çalışırlar.
Bunu becerebildiklerinde iletişim başarısı ortaya çıkar. Bu da göstermektedir ki sevginin davranışlarla çok yakın ilişkisi vardır. Bir davranışı benimsemek için öncelikle o davranışın sevilebilir hale gelmesi gerekir. Bir şeye onay vermek mantığın yanı sıra sevgiyle mümkün olur. Çünkü sevgisiz iletişim tek kanatlı kuş gibidir, uçamaz. Kuşun uçabilmesi için sevgi ve bilgi kanatlarının olması lazımdır. Sevgi, ruhun yüce olan şeye kaymasıdır. Eflatun. 7. Bölümün sonu.